Hiç beklemiyorum Rek'Sai falan gelmesini. Jayce geldi.
Yani Gillette Infinity Esports sahip olduğu seçim yasaklama önceliklerinin hiçbirini kullanmadı. Kağıt üstündeki oyuncularının ve tabii ki e, koç ekibinin kalite farkını e, seçim yasaklamada o kadar ağır şekilde yakalayamadı.
Yani.
Solid Snake bu arada alev makinesini açtı. Ters taraftan Buggax de daha hızlı geliyor. Canyon'ın sıçra atması da gerekebilir yalnız.
Beryl burada.
Beryl çok doğru zamanda gelmiş. Ackerman da orada. Beryl arka taraftan gelip rakibini kapatıyor. Işınlan da gelecek. Henüz damwon kia rakiplerine istediği kadar hızlı ulaşamadı. Neden acaba Buggax takım arkadaşlarından uzaklaşıyor? Showmaker'a gidecek bu. Rele gitti. Işın e, tutuşturla beraber aldı. Cody'den çok geç bir ışınlan. Ve bu takasın kazananı da damwon kia alt koridor ikilisi oldu şimdi. Buggax'e gelen ulti.
Oo, çok iyi oynadı Khan.
Khan Canyon'a doğru servis etti. Solid Snake'in ultisi ise minyon dalgalarını temizlemekten başka bir işe yaramadı. Şimdi Solid Snake alt koridorda dengeleyicisi var.
Beryl'a.
Ackerman'dan gelecek olan Chipa hala ultiyi kullanmadı.
Ulti. O da ulti.
Ultiyi biraz bekletti ama Beryl'in buradan kurtuluşu yok.
Hiçbir şey yapamaz.
Solid Snake yani minimum kaynağı harcayarak maksimum sonucu almaya çalışmalısınız.
Bu arada güzel bir baskın geliyor. İyi de sıyrıldı Buggax. Oo, çok iyi, çok iyi oynadılar.
Kaan'ı bu arada kule altına da attı. Bu kule hasarı Kaan'ın sonu olabilir. Solid Snake'e gitti skor. Solid Snake'in hurda kalkanının gelmesine ne kadar var ama Kaan'dan gelen ışınlan.
Ay, ışınan geliyor.
Solid Snake'in sıçrası olmadığını hatırlatalım. Dengeleyiciyi bıraktı en azından bir miktar hasar çıkartmak adına. Hurda kalkanı o rotasyonun bir yerine soksa belki birazcık daha hayatta kalırdı ama.
Sağlıklı durmuyor.
Sıçrası yok ama Kaan'ın.
Çok belli etti sanki. Fazla belli etti ya.
Yalnız Kaan şimdi o takasın devamını isteyecek. Bu yemi yemedi ama çok tecrübeli bunun için ya.
Zaten aşırı belli oldu yani.
Canyon Okyanus Ejder'ini hanesine yazdırdı. Bu oyunda ya da ya da Bulut Ruhu göreceğiz.
Kayse yok. Burada Infinity'nin bu.
Topyekün savaş çıkamaz. Ee, yardım için teşekkürler. Biz alameti aldık diyorlar. İlk kule birazcık geç de olsa Damwon Kia'ya gitti.
Bed- bedavadan ilk kule oldu bu arada.
Evet çok yani üç bin altına da çıkarttı bu hamleyle beraber farkı damwon kia. Ya hala çok keskin olduklarını, hani bizim çok sinirlenecekler on beş dakikada vurup geçerler mi gibi bir keskinlik asla söz konusu değil.
Yok. Ama kirli de oynamıyorlar maçı.
Ya bu arada işin ciddiyetini birazcık aa, kavramış gibiler. Beril'i ne güzel yakaladı Solid Snake. Ve bir de Cody'ye burada skoru vermeyi başardı. Bu arada sıçra oyunu geldi. Tetiği çekti burada Ackerman. Ve burada Ghost'u alacaklar. White Lotus da hayatta kaldı. Kaan'ın korkusu yok ki.
Meganar geliyor ama
Meganar'a dönüşecek çünkü arkadan da Canyon geliyor. O dengeleyiciyi, o halıyı seremeden düştü Solid Snake. O kontrol toteminin etrafında o kadar uzun süre kaldılar ki.
ama yani
Mantıklı karar Alev Ejder'i git. Bakalım yani burada Bulut Butonun sahibi kendisi.
Çok güzel yakaladı Khan.
Çok rahat yakaladı Cody'yi. Kabuslar görmesini engelliyor. Yani alt koridorda olanlar onları daha büyük sıkıntıya sokmalıydı. Ackerman Beryl'i bir kez daha yakaladı. Buna artık şaşırmanın imkanı yok ama White Lotus almayı başarırlarsa o da mümkün değil.
Beryl yine.
Beryl düşecek mi? Hayır gibi gözüküyor cevap. Ve ışından gelecek. Savaşa devam etmek istiyorlar. O Zoe yalnız, onu kovalayamayabilirsiniz.
Neler oluyor?
Khan şimdi tek başına işleri ele almak istiyor. Yalnız gelen şok dalgası ve Khan Meganar'a dönüşecek. Meganar'la yakalayabilecek mi? Solid Snake yakalayacak gibi gözüküyor. Hurda kalkanın hızlandırması ve sıçrası yeterli oldu gibi gözüküyor. Khan Bugex... E, of ya bu Bugex'in bu arada şok patlaması tutsa isterdi.
Mümkün değil çalması.
Çalmayı başardı. Cody çaldı. Cody çaldı. Bu turnuvada ikinci kez biz Zoe'nin bunu yaptığını görüyoruz. Ve yine çarpı yokken oldu bu.
Aynen öyle.
Ee, aa, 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 Ghost Bey.
Ne dedim? Hayatta çalamaz dedim, hatırlıyor musun? Ghost Bey neler yapıyorsunuz?
Koreliler, Koreliler misafirperverlikleriyle tanınır Alpen. Damwon Kia mantıklı hamleyi yapıyor. Damwon Kia ejder ruhunu şimdilik bırakıyor. Solid Snake'te kaldı. En azından iç taraftan inhibitor kulesi alabilecek pozisyona sokmak isteyecekler kendilerini ama Khan hala yüzde yetmiş canda. Beryl yarı canda. Şimdi inhibitörsüz bir orta koridorla uğraşmak zorunda kalıyorlar. Khan kanattan çok güzel geliyor.
Çok iyi yerden geliyor.
Ackerman ön tarafta kaldı. Kendini kulenin kalıntılarına doğru atıyor Çipa'yla ama içeri doğru girdi Beryl. Anında ulti geldi bu arada Tristana'dan. Ters tarafta Ackerman da hayatta kaldı.
Bu iyi dengeleyici.
Khan da istediğini yapmadı. İyi dengeleyici geldi söylediğin gibi Ackerman birazcık daha hayatta kalacak mı? Cevap evet gibi gözükmüyor. Artık onu bırakıp çıkmaları lazım. Solid Snake de istemediği bir noktada. Yalnız Buggax arkada Beryl'i yakalamış. Solid Snake oradan çıkacak. Bir kişi aldılar karşılığında. Kimseyi kaybetmedi burada damwon Kia. Khan bu arada üstüne geri dönebilir ama canı zaten full'e yakın. O baron bölgesine bakmaları lazım ve bunu güvenli bir şekilde yapabilecek hiçbir şampiyonları yok.
Ama Damwon için de riskli bu. Bu arada az önceki dengeleyici hayatta tuttu Infinity ama bu Gex.
Evet, harika bir dengeleyiciydi ama Buggax Beryl'e yakalanıyor. Solid Snake gelemeyecek kadar uzakta, uyku baloncu iyi geldi ama kimseye isabet etmedi. Khan hoplayarak o uyku baloncuğundan sıyrıldı. Solid Snake Beryl'i alacağım diye kendisi canından oluyor. Baron gidecek. Ve geri dönüşlerden sonra damwon Kia Ghost'a yarı can attı ama Buggax yalnız Canyon yanında. Ghost ultisini de kullanıyor ve Buggax. Plan fena değil gibi gözüküyordu ama devam ediyor. Evet devam ediyor ama e, şöyle bir galibiyetteler.
Nasıl ediyor ya?
iki maç. Ha pardon, son maçları kaldı, özür dilerim.
Hayır, bir de bir sonraki maçta zaten ikilerden biri üç olacak.
Evet evet matematiksel, özür dilerim. Matematiksel olarak da bitiyor. Çok özür dilerim. Haklısın.
Bu arada yani önceki maçlarda evet, yani ikinci maçta özellikle çok hazır gözükmüşlerdi ama sonrasında tuhaf maçları vardı.
Buggax burada kronometreden çıktığı gibi düşecek. Yalnız Beryl'i içeriden çıkarma konusunda White Lotus yapacak mı numarasını ama Showmaker da hayatta kaldı.
Çok iyi vurdular, çok vurdu. Hadi White Lotus, yap numaranı.
Şok dalgası çok ideal gelmedi. Canyon düşecek.
White Lotus!
White Lotus şimdi resetleri almaya başlayacak gibi gözüküyor. Mega Gnar'a dönüşecek ama geri döndüğü noktada Khan almayı başardı.
Hayır.
Bir de ulti attı. Bir de sersemletme. White Lotus numarasını yapamadan Khan numara öyle yapılmaz böyle yapılır dedi ona. Ghost da temizlik işini gayet iyi yapıyor. Arka arkaya skorlar üçte üç. Bu onun oyundaki şaşıracaksınız ama sadece dördüncü skoru. Ghost yalnız.